Malzeme yok.
Yani sen bir bak bakalım malzeme nerede?
Sıfır malzeme. Gel birlikte bakalım, inceleyelim.
Hayır ben senle gelmem zaten.
Gidemezsin. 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 Gidebilmen için haklı olman lazım.
Bak Gönül teyzeciğim, senin damak zevkin buna uygundur.
Sonuna kadar haklıyım.
Sen öyle seviyorsundur.
Yavrum.
Doğrudan yanlıştan anlıyorsundur. Ama o anda Filiz annemle Şenay teyze onu fark edemediler ve yediklerine göre puan verdiler. Yani bunu neden bu kadar uzatıyorsunuz?
Sibel, Sibel bir dakika. Hayır, damak tadının ilgisi yok. Pastayı kestiğin zaman malzemelere bakarsın. İçinde çikolata yok.
Hanımlar, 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 gelinlerim ayağa kalkar mısınız?
Çikolata yok.
Tebrik ediyorum dört kayınvalideyi de. Hepiniz gelininizi buldunuz, ne yapıyorsanız devam. Gelelim bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamaya. Kayınvalidelerden en yüksek puanı alıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Emel. Gel.
Çok teşekkür
Şenaycığım gel, nazlanma gel. Gelini bulunca böyle oluyor, gördün mü?
Aynen öyle. Devam anne.
Ben de heyecanlandım.
Hadi bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
Alkışlıyoruz. Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun istemem. Çok sağ olun.
Bugünün toplam puanı şöyle. Emel 17 puan, Zeynep 13 puan, Sibel 12 puan, Tuğba 11 puan. Buyurun geçebilirsiniz. Güzel bir müzik açalım. Bütün kurtlarımızı dökelim. Yarın aynı saatte burada olacağız. Hoşça kalın.
Gel anne.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, üstüne yok lezzeti bulmakta. Masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta. Gelinim mutfakta.